Hepinize merhaba sevgili gençler. Topraklama ile ilgili güzel bir sorumuz var. Yüklü olduğu bilinen K ve L kürelerine iletken teller bağlanarak topraklanmaları sağlanıyor. Toprak ile küreler arasında yük geçiş yönleri aşağıdaki oklarla gösterilmiştir. Yük geçişi olduğuna göre sevgili gençler bu yük geçişi kesinlikle eksi yüktür. Çünkü biz biliyoruz ki artı yükler hareket etmez sevgili gençler. Buna göre K küresi son durumda nötr hale gelir. Topraklanan bütün cisimler nötr hale gelir. L küresi toprağa pozitif yük vermiştir. Burada hiçbir şeye bakmıyorum. Pozitif yük verme ihtimali sıfır. İlk durumda K küresi pozitif. Eksi yük aldığına göre topraktan K küresi pozitif. L küresi ise toprağa eksi yük verdiğine göre negatif yüklüdür. Bu ifade de doğrudur. K küresi topraktan negatif yük almıştır. Zaten bunu da söyledik. K küresi topraktan negatif yük almıştır. Cevabımız D şıkkı olur sevgili gençler. Sizin çözmenizi istediğim soru ise gene aynı üniteden ama farklı bir konudan geliyor sevgili gençler. Nükleer santral ve termik santrallerle ilgili bir sorumuz var. Sorunun cevabını yorumlarda bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere sevgili gençler. Allah'a emanet olun. Başarılar, başarılar, başarılar.